İsveç'le ilgili konuya gelince e, Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğine vize vermesi için ortaya koyduğu şartlar var. Bunlar sadece suçluların iadesi değil, aynı zamanda Türkiye'ye üstü kapalı, üstü açık uygulanan ambargoların kaldırılması, o ülke yasalarının terörle mücadeleye destek verecek şekilde e, revize edilmesi ve İsveç'in İsveç hukukunu teröristlere karşı uygulaması, öte yandan da Türkiye'nin iadesini istediği teröristleri Türkiye'ye iade etmesi konularını içeriyor. Sadece bunu iadeye indirmek fevkalade yanlış olur. Bunu ifade etmek isterim. En son işte geçenlerde P K K'lı bir teröristi e, İsveç hükümeti deport etti ve Türkiye'ye e, gönderdi. Bu, bu süreç bakımından ne anlama gelir derseniz samimiyeti ve iyi niyeti göstermesi bakımından bir başlangıç olarak görüyoruz.
Evet.
İnşallah arkası aynı samimiyetle devam eder.